Çok kıymetli güvenli hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Medeniyetler Yurdu Güzel Ordu'nun Mesudiye ilçesine bağlı Güvenli Mahallesi'ndeyiz. Yeşil bir ormanın yamaçlarında kurulu Güvenli. Eski adı Busay mahallenin. Halk dilinde Bisey olarak da kullanılıyor Busay. Mesudiye ilçe merkezine on bir kilometre uzaklıkta. İstanbul'un Ümraniye ilçesinde yaşamakta olan Güvenliler, memleket hasretinizi bir nebze de olsa gidermek için buradayız. Kuş bakışı bakalım bu güzel topraklara. Anadolu'nun şehir gürültüsünden uzak birçok eski köyü gibi bu mahallede sessizliğindeki ihtişama hayran bırakıyor bizi. Biz bu memleketin bu buz gibi çağlayan sularına sevdalıyız. Kulağımızdaki en güzel müziklerden biridir akan suyun sesi.
Bir amcamız el sallıyor bize. Sana da merhaba amcacığım, hoş bulduk. Güvenli'de ilk sohbetimizi genç bir kardeşimizle yapalım. Yılmaz Özkan, bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu. Aslında İstanbul Ümraniye'de yaşıyor. Ordu Mesudiye Güvenli Köyü Derneği'nin yöneticilerinden. Yılmaz kardeş merhaba. Bize dernek faaliyetleriniz hakkında bilgi verir misin? Tabii Güvenli hakkında da bilgi rica ediyoruz senden.
dört yıldan e, beri de e, dernek yönetiminde e, görev yapıyorum. E, bir önceki e, Ahmet Erdem e, başkanın döneminde ve şimdiki Savaş Demirci yönetimde aktif olarak e, köyümüze e, gönüllü olarak hizmet ediyoruz. Özel bir e, bankada e, çalışmaktayım. Bünyemiz İstanbul'da, e, gönlümüz e, köyde olanlardanım. E, köyümüzü seviyorum. Mesudiye ilçe merkezimize e, on on iki kilometre mesafede e, dağın e, ormanın bitiminde yamaçta kurulmuştur. Eski adı e, Busay'dır. Kuruluşunu e, kimse bilmemektedir. Yani köyümüz e, şu an e, bizim e, yaylalarla birlikte üçe bölünmüş durumda. E, köyümüz e, yüz elli iki yüz hanedir köy olarak. Ama e, yaylalarda e, İstanbul'daki e, ve e, Türkiye genelindeki vatandaşlarımızın yerleşkesiyle, e, sezonluk gelmesiyle e, üst bölgelere de dağılmış durumda. Yani köyümüzün şu anda iki yüz iki yüz elli olarak resmi e, oy kullanan e, pusulamız var. Tabii e, kışın e, o yirmi yirmi beş hane, yazın iki yüz elli üç yüz hane olmaktayız toplamda. Ya bizim toplamda e, dört yüz elli üç tane şu an resmi üyemiz var ama aktif e, iki yüz tane üyemiz var. Hani aidatını ödeyen, e, derneğine gelip giden, e, sahip çıkan, e, yani e, yönetimini e, yalnız bırakmayan e, iki yüz tane üyemiz var. Toplamda dört yüz elli üç. İstanbul'daki dernek yönetimi, dernek başkanı ve yönetimdeki arkadaşlarla köy muhtarımız isti-, istişare olarak e, ekip çalışması dahilindeyiz. Yani burada yapılacakları İstanbul'da, İstanbul'da yapacakları buradan e, haberleşerek, yardımlaşarak yapıyoruz. Yani köyümüzün e, kanalizasyon, asfalt, e, parke, işte su, depo bu tür işlerini e, biz İstanbul, İstanbul'dan e, siyasi ayağını yürütmeye çalışıyoruz. Buraya desteğimizi e, sağlamaya çalışıyoruz. Buraya geldikçe dernek yönetimi olarak işte Mesudiye Belediyesi ile, Ordu Büyükşehir Belediyesi ile, e, İSKİ, e, OSKİ e, bunlarla e, ba-, e, ziyaretlerimizi gerçekleştirerek e, köyümüz için gerekli olan ihtiyaçlarını karşılamak için e, uğraşıyoruz yani.
Mahallede dolma ahşap evlerin arasından geçiyoruz. Bunlarda yaşayan insanlar olduğunu görmek güzel. Bu kadar şanslı olmayan evler de var tabii. Yalnız kalınca hüzünlenmiş ve çabuk çökmüş olan evler bunlar. Yalnızlık hiç kimse ve hiçbir şey için kolay değil. Ne insan, ne ev, ne hayvan, ne bitki. Ama Anadolu'nun kaderi bu. Büyük şehirlere göç. Burada her evin önünde yakacak odunlar var. Kış mevsiminde sobada çıtır çıtır yanıyor bunlar. Yakacak odunlar taşınıyor traktörde. Güvenli Mahallesi'nin okulu ve Remzi Solmaz Sosyal Yaşam Alanı'na geldik. Çok güzel bir alan burası. Ancak maalesef mahalledeki okul öğrenci sayısının azlığı dolayısıyla faaliyette değil. Çocuklar taşımalı sistemde Mesudiye ilçesinde eğitim alıyor. Dalının üstünde kalmış fındıklara rastlıyoruz ağaçta. Bunlar da bizim kısmetimizmiş demek. Mahallenin camisine bakıyoruz. Ne kadar da güzel, küçük bir minaresi var caminin. İçine de giriyoruz. Muhtarlık ve misafirhane caminin alt katında yer alıyor. Ve mahallenin değirmeni. Çok güzel bir yeşillik içinde ahşap bir yapı içerisinde değirmen. Çok sevdik biz burayı. Bu bir el patozu. Arpa, buğday gibi ekinler için elle çevriliyormuş. Dalında meyveler, elmalar, üzümler, lahanalar ve mis kokulu rengarenk çiçekler. Meyveleri ve sebzeleri satış reyonlarının dışında görebilmek çok güzel.
Geh bili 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 bili. Uyandırdınız mı bakalım köyü gıdaklamalarınızla sevgili tavuklar? Yumurtanız var mı bakalım sıcak sıcak? Bol bol yürüyüş yaptık bugün Güvenli'de. Temiz havayı ciğerlerimize, gözlerimize kaydını düştük bizi saran yeşilin. Karadeniz'in her bir karışı ayrı bir güzel. Ordu güzel, Mesudiye güzel, Güvenli güzel.